Görmese de gözlerim içimde hissettim vefasızlığını. Dirhemi dirhem ömrümden aldın en güzel yıllarımı. Üstüme ördün taş duvarlarını yaşarken bilemedim. Öksüz çocuk gibi kucağında salındım. İnsafsız hayat. Kaderimin fırtınasında savruldu yalnız çocukluğum. Mahkum oldu tutunduğum o koskoca ağacın dalları. Masumluk karinesi kayboldu. Kırıldı sevgi pencerem. Kırık kalbimi, neşemi, ruhumu aldın. İnsafsız hayat. Sabahı beklemeden elveda dedik hızlı geçen yıllara. Zihnimizde ördük bitmeyen karanlığın tel örgülerini. Çöken sis bulutlarının ardından baktı bu gözlerim. Engin bir denizin sularında bıraktın. İnsafsız hayat. Bitmedim, bitmedim. Daha çok eskitecek yüreğim sabır taşını. Küflenmiş beyhude duruyor karşımda rıhtım direği. Ruhumda hapsettim senin gölgenin eseri gözyaşını. Ne kadar istesen de bitmez umudum. İnsafsız hayat. Nereye baksam beyaz giyinmiş karşımda o resmin. Herkes güler oynar sonsuzluk aleminin bahçesinde. Yüzünde bir tebessüm istedim mutluluğun ötesinde. Bırak, bırak yağsınlar ilkbahar yağmurları. İnsafsız hayat.
Ruhuma işlesin alabildiğince soğuk, asi rüzgarların. Boş kalmasın üstüne bastığın bereketli toprakların. Can katar helalinden içtiğimiz sular. İnsan sevdikçe merhametin nefes olur. Sevgi olunca İnsansız hayat, İnsansız hayat, İnsansız hayat.